Merhaba arkadaşlar, ben Ece ve bugün kitaplığımın ilk iki rafını okumadığım kitaplarla dolduracağız. Uzun zamandır yeni kitaplar alıp o kitapları okuduğum için kitaplığımda okunmayan kitaplar oldukça büyük bir yer kaplıyordu ve bunun önüne geçmek ve biraz da dışarıdan aldığım kitapların sayısını azaltmak için aslında ilk iki rafa okumadığım kitapları koymak istedim. Bu kitaplar çoğu yarım kalmış kitaplar, okuyup yarım bıraktığım kitaplar ya da tam böyle okuma tembelliğine dönerken okumaya başlayıp sonrasında keyif alamayıp bıraktığım kitaplardan oluşuyor. Çok az bir kısmı akademik okumalardan oluşuyor. Bunlar da ders için bir bölümünü okuyup sonrasında bir kenara ayırıp bunları da okuyacağım diye ayırdığım kitaplardan oluşuyor. Çoğu klasik, çoğu çok sevdiğim yazarların eserleri. Bazılarını hiç başlamadım. Bazılarını yarım yarım okudum dediğim gibi. O yüzden bugün burada okumadığım kitapları bir bakıp tek tek rafa dizeceğiz. Öncelikle kitabın en başına koymak istediğim okumadığım kitaplar arasında tabii ki Saramago'nun kitapları var. Saramago benim en sevdiğim yazar ve neredeyse bütün kitaplarını okudum. Bu üç kitap dışında ve bu üç kitabı da okumaya kıyamıyorum aslında. O yüzden birazcık bekletiyordum ama yaklaşık üç yıldır Saramago okuyorum ve artık e, bitirip diğer kitaplarına tekrar tekrar <laughs> başlamak istiyorum da. Gerçekten özlüyorum kalemini. Öncelikle Toprağın Uyanışı kitabı. Dediğim gibi Saramago'yu sevdiğim için bütün eserlerini satın aldığımdan dolayı aldığım bir eser ve konusunu açıkçası çok iyi bilmiyorum. Direkt olarak güzel bir kitap olduğuna inancımdan dolayı şöyle hemen ilk rafa koyuyorum. Portekiz'e Yolculuk için de aynı şeyi söyleyebilirim. Saramago'nun eseri olması dolayısıyla aldım. Kendisine itimadım o kadar yüksek ki yaklaşık on on beş kitabını okudum diyebilirim ve hiçbiri beni yanıltmadı. Hepsinden çok keyif aldım. Hepsini çok sevdim. O yüzden kitabı da seveceğimi düşünüyorum. Aynı şekilde Ricardo Reis'in Öldüğü Yıl da çok övülen bir kitabı ve hala okumadım ve ona da gerçekten beğeneceğime emin olarak aldığım bir kitaptı. Bunları da böyle yerlerine yerleştiriyorum. Sıradaki kitap da Orhan Pamuk'un Kar kitabı. Orhan Pamuk kalemini sevdiğim bir yazar, bir yandan da sevmediğim bir yazar. Yani kendisiyle bir kitapta çok seviyorsam bir kitapta hiç sevmediğim bir ilişkimiz var diyebilirim. Hatta bir kitabın başını ve sonunu sevip ortasını hiç sevmediğim eserleri de <laughs> oldu. O yüzden bu kitap konusunda da çok sevilen ve yabancı dillere çevrilen eseri olduğunu biliyorum. Çok sevdiğim Kanadalı bir YouTuber'ın çok beğendiğini, söylediğini görmüştüm. O yüzden bunu da birazcık öncelikli listeye, yani rafın hemen Saramago'lardan sonraki kısmına eklemeyi düşündüm.
Çok sevdiğim bir arkadaşımın bana hediyesiydi bu kitap. Burada aslında toplu öyküler var. Birkaçını okuduktan sonra ya dersler girdi ve çok yoğun bir döneme girdim. O yüzden okuyamadım. Ama diğer öyküleri de çok merak ediyorum. O yüzden bunu da hemen buraya koyuyorum. Öteki Renkler kitabını açıkçası konusuna bile bakmadan aldım. Sahaftan tesadüfi bir şekilde ilk basımlarını bulduğum kitaplardan biriydi ve hemen kaptım. Gördüğünüz gibi Orhan Pamuk'un çok genç fotoğrafları. <laughs> Nadide bir eser. Yani ilk basım olması beni çok mutlu ediyor. <laughs> Böyle bulduğum gibi kapıyorum. Ve bu aralar Orhan Pamuk okuduğum için daha kendisinin dilini, eserlerini tanımak için bu kitabını da okumak istiyorum en kısa zamanda. Hemen böyle koyalım. Yaşar Kemal'in Ağrı'da Efsanesi kitabı. Bu kitabı çok çok önceden, yaklaşık iki bin yirmi bir veya iki bin on dokuzda olabilir. Ya pandemiden önce ya pandemiden sonra İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kitap dağıttığı bir standtan almıştım bunu bedavaya. Ve o zamandan beri asla suratına bakmadım. Okumak istediğim için Ankara'ya getirdim benimle beraber ama hiç bir türlü elime almadım bu kitabı. Sebebini gerçekten bilmiyorum. Ama bunu da en kısa zamanda okumak istiyorum. <laughs> Şöyle bırakalım. Yine bir Orhan Pamuk ve yine bir e, ilk basım kitabı. Bunu da çok inceleyemedim. Direkt olarak sahaftan bulduğum gibi almıştım. E, bunu da okumak istiyorum. Yine Orhan Pamuk okumak <laughs> istiyorum genel olarak. Videonun özeti böyle oldu ama şöyle koyalım. Ve şaşırmayacaksınız ama bir Orhan Pamuk daha. Veba Geceleri yeni çıktığında almıştım ve okumak istemiştim ama kitap beni çok baydı. Neden böyle söylüyorum direkt olarak? Aslında çok büyük bir iş, çok büyük bir emek var bu kitapta. Akıcılığı kesen, burada çok fazla bilginin olup kurgunun önüne geçmesi gibi bir hissiyata kapıldığımdan dolayı oldu ve geçen senelerde sanırım bırakmıştım bu kitabı da, yarım kaldı ve okumak istiyorum açıkçası. Yani Orhan Pamuk'un ağır diline alışmış bir vaziyetteyim artık. Bunu da en kısa zamanda okumak istiyorum. Stephen King'in Rüya Avcısı kitabı. Kitabı da çok e, merak ederek ve isteyerek almıştım. Stephen King'i çok severim. Eserlerini çok çok severim. Ve bu kitabı çok duydum. Bunun filmi de vardı sanırım. Okumak istedim ama sonra ne oldu da okumadım. Gerçekten bilmiyorum. Bununla beraber üç kitabını daha almıştım ve o üç kitabı bitirip İstanbul'daki kitaplığımda bıraktım ama bunu bir türlü okuyamadım. Sanırım uzunluğu birazcık korkuttu. Bilmiyorum. Bunu da okuyacağız. <laughs> Ben Dostoyevski'nin bütün kitaplarını okumak üzere bir liste yapmıştım ve Budala'yla Karamazov Kardeşler kitabı kaldı maalesef. Budala'yı okumamı bekliyor bu kitap. Budala'yı okuduktan sonra bunu da büyük bir zevkle okuyacağımı düşünüyorum. Dertlerimin olduğu bir kitap. <laughs> Öyle söyleyeyim. Çok heyecanlandıran bir kitap bu beni. O yüzden birazcık daha bekleyecek. Vadideki Zambak. Balzac'ın kitabı bu. Ben bu kitapla bir türlü barışamadım. Ama bunu da sanırım yüz altı sayfa okuyup yarım bırakmışım. Neden yarım bıraktığımı inanın hatırlamıyorum. Çok oldu, çok zaman oldu. O yüzden en başından itibaren tekrar bunu okumaya çalışacağım. Umarım başarılı olur. Budala da yine çok kısa zaman önce başladığım bir kitap aslında. Bunu böyle e, burada bıraktım, okumadım demek istemediğim bir kitap. Ama ne yazık ki üç haftadır dokunmuyorum. O yüzden bu da kitaplığımda birazcık eskimeye yakın. Şuraya kadar okudum. iki yüz doksan bir sayfa okudum ve şimdiye kadar beğendiğim yerleri oldu. Sadece kitabın çok ağır olması <laughs> sebebiyle dışarıya götüremediğimden ve evde de çok fazla vakit geçirmediğim için kitabı okumaya vakit bulamamamdan dolayı. O yüzden bunu aslında en kısa zamanda okuyacağımı söyleyebilirim. Henry James'in Bir Hanımefendinin Portresi kitabı. Bu kitabı duymuştum ve derhal almıştım. Kadın karakterlerin ana karakter olarak yazıldığı kitapları ben çok seviyorum. Okumayı da çok seviyorum. O yüzden bunu çok isteyerek almıştım. Fakat ben bunu dört yüz sayfa okuduktan sonra gerçekten bıkkınlık seviyesine gelecek kadar uzaklaşmış. Kitapta hatırladığım hiçbir şey yok diyebilirim. Çok yüzeysel yazılmış karakterler okudum. Yani belki de o zamanki düşüncelerimle çok bağdaştıramadım. Yani bu kitaba bir şans daha vermek istiyorum. O yüzden bunu da böyle bir kenara koyacağım. Şimdi modern klasiklerden bir iki kitabımız var. Bunlar da Stefan Zweig'in kitapları. Bunları da en kısa zamanda okumak istiyorum aslında ama birazcık kurgu dışı kitaplar olduğu için çok da vakit ayırmak e, istememiştim sanırım. O yüzden bu kitapları uzun bir zaman elime almadım. Fakat alma vakti geldi. Çünkü yeni kitap alacak param yok. E, Victor Hugo'nun yine bir klasiği. Bunu da okuyup yarım bırakmıştım. Otobüs yolculuğunda okuyup bitiririm diye düşündüm. Fakat bitmedi ve sonrasında aslında birazcık kenarda kaldı. Birazcık unutuldu. Bunu da tekrar tekrar en baştan okumam gerektiğini <laughs> farkındayım ve okuyacağım. Nacizane <laughs> Oblomov. Oblomov'u da çok severek, bayılarak okuyordum. Fakat bunu da şuralarda bir yarım bırakmışım. Bunu da devam edeceğim. <laughs> Ya o kadar çok kitabı yarım bıraktım ki çok anlamsız sebeplerden. Bunları nihayete <laughs> erdirmeyi gerçekten çok istiyorum. Kafamda böyle yarım yamalak kalan bir sürü kitap var gördüğünüz gibi şurada da serilidir. O yüzden bunu da en kısa zamanda okumayı düşünüyorum.
Ee, okumadığım kitaplar bir rafı dolduracak vaziyette. Ben daha fazla olur diye düşünmüştüm ama bu kadarmış. Bunların hepsini okumadan yeni bir kitap almak istemiyorum. <laughs> Umarım, e, <laughs> umarım ki almam. Bakalım. Bugünlük bu kadar. <laughs> Gördüğünüz gibi bir raf dolusu e, okumadığım kitaplar mevcut ve bunlara bir an önce başlamam gerekiyor. Bunları okuyana kadar yeni bir kitap almak istemiyorum. Çünkü okunacak gerçekten çok kitabım var ve bunlar dışında zaten okul yeterince e, kitap okutuyor ve okumalar yaptırıyor. O yüzden bugünlük o kadar diyebiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu benim ilk videomdu. Umarım güzel olmuştur. Hasta halimle makyajlanıp <laughs> yaptığım bir videoydu. Sonraki videoda umarım ki görüşmek üzere. <laughs>